Sayın izleyiciler, sizlere kulak memesi estetiğiyle, kulak memesi tedavisiyle ilgili bir örnek ve vaka daha göstermek ve tabloyu anlatmak istiyorum. Çoğunlukla kulak memesinde bize başvuran hastaların temel sıkıntıları kulak memesinin dikey olarak ve yatay olarak uzun, yani büyük olması. Bu esasen sadece kulak memesini ilgilendiren bir problem olmuyor. Aynı zamanda kulağın dikey boyutunun da fazla olmasını, yani kulağın uzun olmasına ve büyük olmasına neden olabiliyor. Çünkü bize sıklıkla ben kulağımı küçülttürmek istiyorum diye başvuran hastalar oluyor. Çoğunlukla problemin kıkırdak bölgede olduğunu düşünüyorlar ama büyük bir kısmında yine bu hastamızda olduğu gibi problem kulak memesinde. Dolayısıyla kulak memesine yapacağımız yaklaşık kırk kırk beş dakikalık lokal anesteziyle, yani sadece kulak memesini uyuşturarak yapacağımız bir cerrahi müdahale hem kulak memesinin daha estetik, daha zarif bir görüntü e, almasını sağlıyor ve aynı zamanda kulağın dikey olarak uzun, yani büyük olma problemini ortadan kaldırıyor. Bu hastamızda lokal anesteziyle ameliyatı yaptık. Ameliyattan sağ kulak memesi bittikten beş dakika sonraki görüntüsü bu. Dikkatinizi çekiyorum. Ameliyattan hemen sonra, yani beş dakika sonraki görüntü bu. Teknik olarak L tarzında bir kesi. Bunun ayna hayali kulak memesinin arka tarafında da olmak zorunda tabii ki. Ve bu da geç neticemiz. Ameliyattan yedi ay sonraki netice. Dikkatinizi özellikle çekmek istiyorum. Şurada gördüğünüz bu kızarık çizgi artık yedi ay sonra yok. Çünkü bu çizgi, bu dikiş hattı zaman içerisinde soluyor ve ten rengine ulaştığında belli belirsiz hal alıyor. Her halükarda iki kere iki dört eder kadar bir gerçek. Kulak memesini dikey ve yatay olarak küçülttüğümüzde kulağın görüntüsü de daha zarif bir hal alıyor. Şimdi bazen hastalarımız bize hem kepçe kulak deformitesi ve hem de kulak memesindeki sorunla birlikte başvuruyorlar. Ee, kulak memesi estetiği tek başına yapılabileceği gibi aynı zamanda kepçe kulak ameliyatıyla birlikte de yapılabilir. İkisini ayrı seanslarda, farklı zamanlarda yapmak zorunda değiliz. Kulak memenizdeki problemin çözümü ameliyat öncesi, beş dakika sonrası ve yedi ay sonrası. Neticeler gerçekten gördüğünüz gibi süper.